Peki Kutsal Kitap'ta 12 sayı, 12 rakam ne anlamına geliyor? Aslında bu Tanrı'nın halkını simgeleyen bir sayı olduğunu görüyoruz. Mesela Yakup, yani İbrahim'in torunu olan Yakup'un 12 oğlu vardı. Ve Yakup'un ismi sonra İsrail'e dönüştürüldü ve dolayısıyla İsrail'in 12 oymağının olduğunu görüyoruz. Eski Antlaşma'da ne zaman başkâhin Tanrı'nın huzuruna giriyorsa göğüslüğünde 12 değerli taşları var. Her taş birer oymak simgeliyor. Simgesel bir şekilde başkâhin Tanrı'nın huzuruna giriyor ve İsrail halkını, yani Tanrı'nın halkını simgeliyor ve temsil ediyor Tanrı'nın huzurunda. Yeni Antlaşmaya geldiğimizde İsa Mesih'in kaç tane havarisi vardı? 12 öğrencisi vardı İsa Mesih'in, değil mi? İsa Mesih sanki Tanrı'nın halkını yeniden oluşturuyor. Ve biz biliyoruz ki artık kurtuluş ancak İsa Mesih'e iman ederek olduğunu. Peki bu 12 sayı nereden geliyor? Bana göre 12 3 çarpı 4 olduğunu biliyoruz zaten. 3 Tanrı'nın rakamı, teslis, üçlü birlik olarak bir varlık olduğunu biliyoruz Tanrı. Ama 4 de bir önceki bölümde gördüğümüz gibi bütün yaratılış simgeliyor. Yani Tanrı çarpı yaratılışı. Ve biz biliyoruz ki Kutsal Kitap boyunca Tanrı halkının ortasında, arasında yaşamak istediğini. Ve vahiy bölüme geldiğimizde bu 12 rakamı çok yerde görüyoruz. Ve bazı yerlerde de 24 veya 144 görüyoruz. Mesela Tanrı'nın tahtını önünde sürekli Tanrı'ya tapınan 24 ihtiyar olduğunu görüyoruz. Peki bu ne simgeliyor? Tanrı'nın zaman boyunca bütün halkını simgeliyor. İşte İsrail'in 12 oymağı artı İsa Mesih'in 12 havarisi, öğrencisi. Simgesel bir şekilde kim Tanrı'ya inanıyorsa ve izliyorsa şimdi bile Tanrı'nın tahtının önünde tapınıyor bir şekilde.
Vahiy'de birkaç bölüm sonra kurtulacak olan 144 bin kişinin olduğunu görüyoruz. 144 nedir? 12 çarpı 12. Ve aynı kalabalık birkaç ayet sonra gördüğümüzde diyor kimsenin sayamayacağı kadar büyük bir kalabalık olduğunu. Yani 144 bin kişi Tanrı'nın büsbütün halkını simgeliyor. Kim İsa Mesih'e iman ediyorsa, İsa Mesih'in aracılığıyla kurtulduysa işte o kalabalığın içinde olduğunu görüyoruz. Vahiy bölümün sonuna geldiğimizde yeni Kudüs gökten iniyor ve diyor işte artık Tanrı'nın konutu insanların arasında olacak. Tanrı tekrar halkına döndü ve artık arasında yaşayacak. Ve orada tabii ki 12 sayı çok görüyoruz. Kentin 12 kapısı vardı. Her kapıda bir havarinin bir havarinin ismi yazılıyordu. Surlarda 144 arşın genişlik, kalınlık olduğunu görüyoruz. Ve en sonunda kentin ortasından akan yaşam pınarını görüyoruz. Ve pınarın kenarında bir yaşam ağacın olduğunu görüyoruz. Ve o her ay yeni bir meyve üretiyor. Senede kaç ay var? 12. O zaman her sene 12 farklı meyve üretiyor. Yani ne gösteriyor? Tanrı insanların arasında olduğu zaman bereket büyük olacak. Ve Tanrı neredeyse bol yaşam var orada.